Efendim?
Oo Şermin Hanım, sonunda cevap verebildin telefona.
Buyurun Sıtkı Bey.
Ya bir evden ayrıldık, ne arayan var ne soran. Hadi Yeşim'den beklemiyorum böyle insanlık da sen yapmasan iyiydi be Şermo.
Sıtkı Bey sonra konuşsak olmaz mı? Ya inanın şu anda hiç uygun bir zamanda değilim.
Ya bir dur dur kapatma, ee, şeyi söyle bari, bu bol çemenli pastırmayı nereden alıyorsun sen?
Sıtkı Bey Allah aşkına şu anda yani çemeni pastırmayı falan düşünecek halde değilim ben. Hiç kusura bakmayın.
Ne oldu kız, sesin içine kaçtı, yavuklum mu terk etti yoksa?
Sıtkı Bey ne yavuklusu Allah aşkına ya. Başımıza ne işler geldi bir bilseniz.
Ne oldu ya?
Çınar Berk çok hastaymış Sıtkı Bey.
Yapma ya. Nesi varmış, üşütmüş mü?
Keşke öyle bir şey olsa ama... Özür dilerim Yeşim Hanım.
Ne var Şermin? Çocuğu uyutmaya çalışıyorum, görmüyor musun?
Rahatsız etmek istemezdim efendim ama bir dışarı gelebilir misiniz?
Ya ne var ya?
Sıtkı Bey gelmiş, dışarıda sizi görmek istiyor Yeşim Hanım.
Sıtkı mı? Ne iş var burada ya? Tamam al sen bebeği. Allah kahretsin.
Partner.
Senin ne işin var burada gerizekalı? Gelme diye kaç defa söyleyeceğim sana. Niye laf anlamıyorsun bir türlü?
Dur Yeşim Hanım, bir dur ya. Gelişim kendi ayrıma değil. Bir dinle beni hele. Bebeğin başına gelenleri duydum. Allah en kısa zamanda şifasını versin inşallah.
Ben... Affedersin Sıtkı sandım ki...
Boş ver sen ne sandığını. Tamam öküzlüğümüz var biraz ama... evlat dedin mi benim de içim sızlar. Damdan düşenin halinden gene damdan düşen anlarmış.
Bir sürü doktora götürdük. Herkes bekleyin diyor. Benim de elim kolum bağlı kaldı işte böyle.
Vallahi çok üzüldüm. Yalanım varsa adım atmak nasip olmasın. Evlat acısı başka bir şeye benzemiyor. Yaşı benzemesin. Ben de seninkinden az büyükken toprağa verdiydim Nazlı'mı. Bak bir şeye ihtiyacın olursa çekinme. Hani elimden ne gelir bilinmez ama... yani bok böceğinin bile derde derman olduğu oluyorsa... ben de bir işe yararım elbet.
Hadi beben de sen de kalın sağlıcakla.
Sağ ol Sıtkı.
Eyvallah partner.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.